Vay be. Bir de attırıyor oraya. Fas'ın mesela iç kısımları 35 dereceyken burası 20 derece maksimum, 20 bile değildir çünkü aşırı rüzgar var. Şu gördüğünüz Fas salatasıymış. Fas. Bildiğiniz kaşık salata. Hiçbir farkı yok. Değil mi? Şimdi sıra geldi arkadaşlar Essaouira'daki argan yağı atölyelerini gezmeye. Şimdi arkadaşlar Essaouira'dayız ve argan yağı imalathanesindeyiz. Burada hanımlar çalışıyor gördüğünüz gibi. Burada çalışan kadınların hepsi berberiymiş. Yani bu çok eskiye dayanan bir işmiş. Ve bu argan yağı veya argan meyvesi daha doğrusu şu gördüğünüz meyve sadece bu Essaouira ve çevresinde yetişiyormuş. Dünyanın başka hiçbir yerinde yetişmiyormuş. 1 litre yağ için 35 kilo meyve gerekiyormuş. 1 litre yağ için. Ve 20 saat işçilik gerekiyormuş.
Alors, à l'intérieur, il y a ça.
Ça c'est le fruit de l'argan alors, c'est ça, hein?
Oui. Alors, le déchet, après, c'est pour les chèvres. Ils mangent ça, les chèvres.
C'est pour les chèvres, ok.
Oui. Après, on casse ça et voilà l'amande.
Ah ok, c'est tout petit au fait, hein?
Oui. Et il est amer.
Ok.
D'accord. C'est pour ça que c'est torréfié pour l'alimentaire. Mais cosmétique, il n'est pas torréfié.
Ok. Ok.
D'accord, c'est ça la différence. Après, on met ça ici dans un moulin. Ça donne une pâte et cette pâte-là, après, on malaxe avec les mains et avec de l'eau. Puis, elle remonte le
Meyveyi bunun içine atıp bunun içinde öğütüyorlarmış ve ondan sonra yağı buradan çıkıyormuş. Ve kadınlar da burada eziyorlar, işlemi yapıyorlar. Şu şekilde.
Ama kayıyor ha.
İçini buradan açıyorlar, meyvesi de içinden çıkıyor.
Olmuyor. Kırılmıyor be.
Aa, kenarından yapıyor. Şöyle. Şöyle kenarından.
Şöyle.
Tabii. Hı.
Kırılmıyor ama. Niye kırılmıyor? Başkasını dene. Kırılmıyor.
Kırılır o, kırılır.
Gel dene.
Hı.
Aa, kolay değil.
Sen al. Non, elle y arrive pas. Elle y arrive pas.
Onlar bir değişik yapıyor. Çat çat çat.
Bakalım şu kadınlar kadar gücüm var mı?
Hı. Hadi bakalım.
Zor yine de, kolay değil.
Hmm. Kayıyor, çok kayıyor. Ya senin taşın sivri orası, ondan dolayı.
O kadar vuruyorum tüm gücümle, olmuyor ha.
Ben bir tane anca görürüm.
Hı. Oluyor da biraz
Gördün ama tık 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 kırıyorlar.
alışmak gerekiyor. Hı hı. It's so hard. Vay be. Bravo bu kadınlara ha. Helal olsun gerçekten.
Hı. Hı hı. <laughs> Baksana.
Vay be. Bir de attırıyor sonra ya.
Ha. Hadi görelim.
<laughs> Zormuş şimdi ya.
Hı.
Ne zor iş, ne zor işler var gerçekten.
Kolay değil. İçine bıraktım. Onlarınki dağda mı büyük mü?
Vay be.
Bu argan oluyor yani.
Evet, argan yağı
İçinde. Hmm.
güzel kokuyor. Çok güzel kokusu var. Şurada hep sabunları satıyorlar. Mesela yeşil çaylı falan. Sabunlar çok süper, çok güzel kokuyor. Burada da hep kozmetik ürünleri falan her türlüsünden satıyorlar.
Et puis les femmes, que les femmes de la village.
Bu kadınlar zor şartlarda çalışıyor. Hani yaptıkları iş hiç kolay değil. Ve argan yağı argan meyvesinden oluyor arkadaşlar. Ve şu Essaouira'nın etrafındaki gördüğünüz şu bahçelerdeki tüm ağaçlar arganmış arkadaşlar. Tüm ağaçlar. Ve bu argan sadece Essaouira ve çevresinde yetişiyormuş.
Ça, c'est amlou. C'est un mélange des amandes, l'huile d'argan et miel.
Bunu orada görmüştüm de yani.
Miel, amande et argan.
Ah.
Okey. Bu bal, badem ve argan yağıyla karıştırılmış bir ürünmüş. Bunlar hep yiyecek. Et ça c'est miel, argan?
Non, juste miel.
Juste miel. Ok. Et ça c'est huile d'argan.
C'est l'huile d'argan.
Bu argan yağıymış işte. Et ça c'est du pain
Du pain normal, pour du blé.
Ah ok, c'est pour goûter.
Pour goûter.
Ok, d'accord. Bunları denemek için falan koymuşlar böyle. Ve buradan gıda falan da alabiliyorsunuz. Yiyecek şeyler.
Nasıl acaba?
Badem, bal ve argan yağı karışımı.
Hı.
Tahin gibi. Tadı aynı tahin.
Gerçekten.
Aynısı. Bak sen de ne bak.
Hı. Hı, güzel kokuyor.
Aynı tahin değil mi?
Hı. İçine biraz pekmez koydum, güzel oldu.
Evet. Hı. Gerçekten iyiymiş bu. Bayağı iyi.
Güzel. Bunu alalım tamam.
Bu da yağ mesela. Yağını dene bakalım bir.
Ya.
Et par exemple, avec l'huile, on peut cuisiner aussi.
Oui, comme l'huile d'olive dans les salades.
Ok. Aynı zeytinyağıyla yemek yapar gibi yemeği yapabilirsiniz bunu diyor.
Hmm. Bu çok güzel.
İyi mi? Şöyle deniyorum.
Değişik ya. Değil mi?
Bayağı iyi değil mi? C'est bon ha?
Hı. Değişik bu.
Harbiden çok iyiymiş ya.
Şöyle bandırıp zeytinyağı çok güzel. Çörekle yapacağım böyle.
Bununla yemekler aşırı lezzetli olur demedi demeyin yani. Benden sizi söylemesi. Sonunda Essaouira'nın merkezine ulaştık. Agadir'den Essaouira'ya yol bayağı kötü diyebilirim. İyi değil yani. Yani yol iyi de sürekli 60, 80, 60, 80 öyle ağır ağır gidiyorsunuz. Hızlı da kullanamıyorsunuz. Yani otoyol falan yok. Bu biraz kötü.
Yani 180 kilometrelik yolu 3-3,5 saatte yapıyorsunuz. O kötü diyebilirim. Az önce argan yağı atölyelerini gezdik. Orada ürünler bu arada az önce söylemeyi unuttum, biraz pahalı. Çünkü her şey %100 bio, doğal ve çok emek var. O yüzden pahalı. Mesela biz az önce gösterdiğimiz o tahinden aldık biraz. Bir de yağdan aldık ve 700 dirhem ödedik. Sadece o iki ürünü 700 dirhem pahalı. Ama söylediğim gibi yine de emek çok, işçilik çok. Öyle işte. Şimdi Essaouira'ya geldik. Rüzgar bayağı çok burada. Bir liman kenti olduğu belli. Şöyle görebilirsiniz. Tam bir liman kenti.
Arabanın olduğu yeri şey yaptın mı?
Bu kent arkadaşlar 15. yüzyıldan beri önemli bir kentmiş, liman kenti. Burada çok kültürel karışıklık falan olmuş. Birçok ırktan insan buraya gelmiş, yerleşmiş dıştan falan, liman kenti de olduğundan. O yüzden zenginlik oluşmuş burada arkadaşlar. Yani şimdilik Essaouira ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Buradan bir riyad tuttuk. Onu arıyoruz şu an. Onu bulup bir yerleşelim ilk önce. Sonra turumuzu devam ederiz. Kendimizi attık sokağa nihayet, değil mi fıstık? Ama siz de görüyorsunuz artık üstümüz böyle bu şekilde. Ceketle çıktık çünkü gerçekten buralar çok soğuk, çok fark ediyor. Fas'ın mesela iç kısımları 35 dereceyken burası 20 derece maksimum, 20 bile değildir çünkü aşırı rüzgar var, soğuk bir rüzgar. Yani Essaouira böyleymiş. Bana öyle dediler burada. Diğer tarafların iklimi farklı olur, burası farklı olur dediler. Şimdi çıktık, şöyle bir tur atıyoruz. Bir keşif diyelim. Buranın yerel yemeklerini denemek istiyoruz. Çünkü burası bir balıkçı kenti, liman kent ve burada balık, deniz ürünleri çokmuş. Yani deniz usulü yemekler çokmuş. Onları denemeye çalışacağız. Bakalım şöyle güzel bir mekan bulabilirsek, tabii ki farklı yemek de bulabilirsek sizinle paylaşırız. Bunlar Fas tatlıları. Değişik değişik. Bunları biz yeri geldiğince hep deniyoruz. Hepsi çok lezzetli, çok güzel. Yine deneriz tabii ki. Essaouira'nın sokakları böyle bu şekilde.
Biraz Çeşme, Bodrum falan. Oralara benziyor burası ya. Orla gibi. Şöyle bir mekana girdik arkadaşlar. Mekan bayağı iyi. Şöyle.
Hoş geldin.
Burası özel Fas lokantası. Sırf özel Fas yemekleri yapıyorlarmış. Ayşegül şöyle bir tavuklu çorba aldı.
Çorbaları güzel bence.
Güzel mi sence? Ben de bu Essaouira liman kenti olduğu için, sırf balıkçılar olduğu için balık çorbası çok meşhurmuş. Ben bu yüzden balık çorbasını aldım. Bu çorbanın adı Mogador çorbası. Mogador. Şöyle. İçinde balık parçaları var. Görebilirsiniz. Ben hemen deniyorum bunu. Beyaz balıklı bu. Bayağı iyi bu Ayşegül ha. Bayağı iyi.
Çorbaları güzel.
Seninki nasıl? Güzel mi tavuklu?
Ya bak.
Ayşegül'ünkünü de alıyorum şimdi.
Mercimek çorbasına benzettim ben. Aynı mercimek çorbası bence.
Şöyle dalıyorum Ayşegül'ünküne. Tavuklu çorba.
Tavuklu değil de mercimek. Öyle değil mi?
Değişik bir şey bu ya.
Mercimek.
Değil mi? Bayağı değişik bir şey. Böyle bir çorba hiç içmemiştim daha önce hayatımda. Şu çorbadan da şu çorbadan da gerçekten güzelmiş Fas çorbaları.
Buraya geldiği zaman çorba alın. Çorba çok güzel. Hem sıcacık. Soğuk havada güzel gidiyor.
Evet. Fas'taki çorbalar gerçekten çok iyi. Şu gördüğünüz Fas salatasıymış. Fas.
Umarım.
Adı öyle geçiyor. Bunu daha önce denedik. Bu bildiğiniz kaşık salatası. Bildiğiniz aynısı. Hı. Bildiğiniz kaşık salata. Hiçbir farkı yok. Değil mi? Aynısı. Bir de Fas'ta nereye oturursanız oturun şu bezelyeden böyle getiriyorlar. Restoranlara falan oturduğunuzda. Bu bezelye şey oluyor hani. Atıştırmalık yemek gelene kadar. Ben de yemek gelesiye kadar bunu atıştırıyorum yani. Ana yemeklerimiz de geldi. Bayağı iyi gözüküyor.
Şunu bakın ya, ne biçim kaynıyor.
Daha güzel.
Fokur fokur. Şu benim aldığım yemek karidesli yemek ve adı pilpil. Fasça pilpil oluyor. Karidesli yemek, yanında böyle kuskus getiriyorlar. Ve Ayşegül balık yemeği aldı.
Bak nasıl ne kadar güzel.
Bu normal bir balık yemeğiymiş yani. Öyle özel Fas yemeği falan değil.
İyi ama çok güzel etli etli bakın benimle pilavım da var yanında.
Değil mi? Güzel gözüküyor bayağı. Bayağı iyi gözüküyor.
Burada fasulye patates var. Bir de fasulye.
Evet, domates falan değil mi? Şu benim pilpil de bayağı iyi gözüküyor. Kokusu çok güzel. Şimdi bunları biz deneyeceğiz. Yemekler bayağı iyi. Şu karides arkadaşlar. Şöyle. Titriyor daha ya. Sıcak, bayağı sıcak. Karides yeme. Karides böyle bayağı yumuşak. İçinde kekik var değil mi bunun? Kekik. Fas yemeklerinde genelde kekik oluyor. Her zaman oluyor. Eksik olmuyor yani. Ama pilpil iyiymiş. Ama Ayşegül'ün şu balığı bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Hatta bana da verdi şöyle. Bayağı yumuşacık, süpermiş balık. Tabii ki kuskus pilavı da yanında güzel gidiyor yani. İyi bayağı. Hadi bakalım. Gittik. Bayağı iyiydi yemekler ya. Karnımızı bir güzel doyurduk. Ve yemekler de güzeldi. O pilpil falan değişik bir şeydi. Güzeldi. Karidesler falan. Ayşegül'ün balığı çok iyiydi bu arada. Ve Fas çorbaları hakikaten çok iyi. Fas'ı gelirseniz mutlaka Fas çorbalarını deneyin. Onları %100 tavsiye ederim. Fas salatası bildiğiniz kaşık salata. Başka bir farkı yok. Tabii kaşık salata da güzel oluyor tabii ki. Sokakta yürüyorken müzik sesleri geldi ve biz dedik Allah Allah, bu sesler nereden geliyor böyle? Ve burada özel Gnawa müzik varmış, müziği varmış. Orayı bir damlayalım dedik, bakalım neye benziyormuş. Ha. Mekan iyiymiş ya. Gel Bepsi gel. Şöyle gel.
Bu Gnawa müziği herhalde bu Essaouira'ya ait bir müzik stili galiba. Bu müzik türü arkadaşlar, Fas'ı siyah Afrika'dan gelmiş buraya. Afrikalılar buraya köle olarak gelen Afrikalılar bu müziği buraya getirmişler. Ve ondan sonra Faslılar da bu müziği tabii çalmaya başlamışlar. Ama daha çok siyahi Afrikalılar bu müziği çalıyor burada. Ama bu lokantada bunu çalanlar normal Araplar. Faslıların şu tatlısını denemek istedim. Şu içi ballıymış. Bakalım nasıl bir şey. Hemen deniyorum. Ballı tatlı. Sıcak bu. Künefe gelir ya önünüze. Aynı öyle o şekilde sıcak. İçi ballı ve bademli. Badem tadı geliyor, evet. Ballı bademli. Bence bayağı iyi. Faslıların tatlıları gerçekten çok iyi. Ben hani şöyle düşünüyordum, bizim tatlılar 10 numara diye. Bu Faslıların tatlıları da 10 numara. Gerçekten öyle. Bu bölümü izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.